Talak Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Kadınları boşayacağınız zaman onları bekleme sürelerini gözeterek boşayın ve o süreyi sayın. Rabbiniz Allah'a karşı takvalı, duyarlı olun. Apaçık bir çirkinlik, fuhuş yapmaları durumu hariç onları bulundukları evlerinden çıkarmayın. Kendileri de çıkmasınlar. Şu hükümler Allah'ın koyduğu sınırlarıdır. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa işte onlar elbette kendine haksızlık etmiş olur. Bilemezsin, belki de Allah bundan sonra bir durum ortaya çıkarır. Bekleme sürelerini doldurduklarında onları ya uygun bir şekilde nikahınızda tutun veya onlardan uygun bir şekilde ayrılın. İçinizden adil iki kişiyi de şahit tutun. Şahitliği Allah için yapın. İşte bu Allah'a ve ahiret gününe inananlara verilen öğüttür. Kim Allah'a karşı takvalı, duyarlı olursa Allah ona çıkış yolu yaratır. Onu hesap edemeyeceğiniz bir yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenirse O ona yeter. Şüphesiz ki Allah emrini yerine getirendir. Elbette Allah her şey için bir ölçü koymuştur. Kadınlarınızdan adet halinden ümit kesenlerin durumundan şüphe ederseniz onların bekleme süresi 3 aydır. Bir sebeple adet göremeyenler için de durum böyledir. Hamile olanların bekleme süresi ise yüklerini bırakmaları doğuma kadardır. Kim Allah'a karşı takvalı, duyarlı olursa Allah ona işinde kolaylık verir. İşte bunlar Allah'ın size indirdiği emirleridir. Kim Allah'a karşı takvalı olursa Allah onun kötülüklerini örter ve onun ödülünü arttırır. Gücünüz ölçüsünde oturduğunuz yerin, evinizin bir bölümünde onları da oturtun. Onları gitmeleri için sıkıştırıp kendilerine zarar vermeyin. Boşandığınız kadınlar hamileyseler doğum yapıncaya kadar nafakalarını verin. Sizin için çocuğunuzu emzirirlerse onlara ücretlerini verin. Aranızda uygun bir şekilde istişare edin. Emzirtme konusunda zorluk çekerseniz onu başka bir kadın emzirecektir. İmkanı geniş olan imkanına göre nafaka versin. Rızkı daraltılmış olan da Allah'ın kendisine verdiğinden nafaka ödesin. Allah kimseyi ona verdiği imkandan başkasıyla sorumlu tutmaz. Allah her zorluktan sonra kolaylık yaratacaktır. Rabbinin ve onun elçilerinin emrinden uzaklaşıp azmış nice şehirler, halklar vardı ki biz onları mahşerde şiddetli bir hesaba çekmiş ve onlara görülmemiş şekilde azap etmiş olacağız. Böylece onlar da işlerinin cezasını tatmış olacaklardır. İşlerinin sonu da tam bir kayıptır. Allah onlara şiddetli bir azap hazırlamış olacaktır.
Ey iman etmiş derin akıl sahipleri! Allah'a karşı takvalı, duyarlı olun. Allah size elbette bir hatırlatıcı, elçi indirmiş, ikram etmiştir. Yani iman edip iyi işler yapanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın apaçık ayetlerini tilavet eden, okuyup aktaran bir elçi göndermiştir. Kim Allah'a inanır ve iyi işler yaparsa Allah da onu içinde ebedi kalacakları, altlarından ırmaklar akan cennetlere yerleştirecektir. Elbette Allah o kimse için bir rızık lütfetmiş olacaktır. Allah yedi kat göğü ve yerden de bir o kadarını yaratandır. Allah'ın her şeye gücünün yettiğini ve her şeyi ilmiyle elbette kuşattığını bilin diye emir bunlar göklerle yer arasında inmektedir.